Merhaba arkadaşlar. Bugün size dünyanın en büyük köpeğini tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi boy olarak, kilo olarak bir insandan çok çok daha büyük ve bunu internette, haberlerde görebilirsiniz. Tabii bu köpeğin resmini çeken için zor olmuştur muhakkak ama tabii buna benzer haberler arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İnternette görüyorsunuz muhakkak. Ama bu işin aslı öyle değil. Bu resimler biliyorsunuz Photoshop'la yapılıyor. Örneğin köpeğin resmi aslında bu boyutta değil. Köpeğin resmi bu boyutta arkadaşlar. En fazla, hatta o kadar da değil. Şöyle de yapalım. Normali budur arkadaşlar. Fakat Photoshop sayesinde bu köpek ne yapıyor? Bu boyutlara geliyor. Dolayısıyla internette gördüğünüz her habere inanmayın. İşte uzaylıları gördük. Ondan sonra hayalet gördük. O veya buna benzer şeylerin çoğu nedir? İnternette asparagas haberdir. Ha, görenler vardır tabii de. Ne görmüştür tabii onu da Allah bilir yani. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar şehir efsanesi. Bir şehir efsanesini de Photoshop'la beraber bu şekilde ispat etmiş olduk. Herkese iyi günler. Yeni bir Photoshop dersinde buluşmak üzere. Bu arada arkadaşlar kanalı beğenmeyi unutmayın. Kanalın yeni videolarında en yakın zamanda yayına sunacağız.